Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzatmaca dört. Arkadaşlar geldik.
Ben dur.
Tamam. Şey, uzatmaca oynayacağız. Bakalım kim gelecek. Sonum. Aa, gel benim yer. Böyle. Ben. Abi benim elimde telefon olduğu için. Lan. Benim elimde telefon olduğu için.
E gel şuraya koy.
Hadi. Gel. At. Oradan. Aa, dur olmadı. Dur yapma yapma. Oy! Sıra sayı oynayalım.
Tamam.
Video durdursana. Be.
Arkadaşlar arkadaşlar size görüşürüz.
Beşerli sayı oynayacağız. Beş tane kart al. Üç, dört, bir, üç, dört, beş. Kaç tane aldın? E, bak, bak.
Masyon. beş.
Beşerli mi?
Bak. bir, iki, üç, dört, dört, beş, beş.
Yani hani.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Video oldu mu?
Aha. Bir, iki, üç, dört ve beş. Hadi onu koy. Şuraya kartlar gel. Hadi gel bakayım.
Arkadaşlar size şunu göstereyim. Dur, dur. Abone olmayı unutmayın.
Hı?
Bunu da bildirimleri açın. Bunu da like atmayı unutmayın. Yani onları size hediye.
Hı? Hadi o zaman başlıyor. Dur kutumuz olsun. <laughs> Aynısı. Hadi.
Beni bırakıp ayrılık.
Beş hadi.
Ronaldinho, Ronaldinho. Bunun adı nedir?
Evet. Tam. Sadio Mane.
Sadio Mane, Sadio Mane.
Benzema.
Benzema, Benzema. Lewandowski, Lewandowski.
Evet hadi. O zaman ilk. Attım Milson sıfır. Attım David Silva dört. Şöyle David Silva.
Ta, tamam sen gösterme, söyle sayıları.
Dybala iki. N'Golo Kante iki iki. Alıyor. Alta koyuyor.
Bakın bak.
Ondan sonra rakibiniz atıyor.
Yani bizim oluyor.
Attı sıfır. Sergio Oliveira sıfır. Attı Neuer altı. At. Mertens üç. İrfan Can Kahveci dört. Müller sekiz. King dört. Ondan sonra benim kartım bitiyor. Oradaki kartları alıyorum. Altından çekiyorum. dört King dörttü. Sergio Oliveira sıfır. Gel. sıfır sıfır sayılmıyor. Ve altı gel. dört üç gel. iki dört gel. iki sekiz dur sekiz dört altışar bir iki üç dört beş üç dört beş.
Kapattım. Videoyu kapat. Şaka şaka.
Şimdi biz altışar alacağız. Ya yedişer. İki, iki kart al. bir iki. Tamam. Sen üç tane mi aldın? Bir say bakayım.
Bir, iki,
üç
dört, beş, altı,
bir iki üç dört beş altı yedi tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
yedi yedi. Hadi ilk. Dybala iki. Sazo altı. İrfan Can Kahveci dört. Gomis sıfır. Kante iki. Mertens üç. Müller sekiz. David Silva dört. King dört dört. King dört dört. Redmond sıfır.
sıfır.
Neuer altı. De Bruyne yedi. Minson sıfır. Dybala iki. Sergio Oliveira sıfır. Al. Alttan çek. sıfır altı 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 böyle at. yedi dört. Hayır, De Bruyne yedi. İrfan Kan İrfan Can Kahveci dört. Minson sıfır.
Dört dört saymıyor.
Gomis sıfır. Dybala iki. N'Golo Kante iki. Mertens üç. Sergio Oliveira sıfır. Müller sekiz. Redmond sıfır. Şöyle David Silva diyorum ben ona. dört, siz anlarsınız. dört altı. Souza. King dört.
Ben onun adını biliyorum.
King dört at.
Kinky. Onun adı King.
King işte King. King dört. Neuer altı. Al, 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 alttan çek. Neuer altı. Alttan çek. Mertens üç.
Üç.
De Bruyne yedi. Sergio Oliveira sıfır. İrfan Can Kahveci dört.
Dur.
Müller sekiz. Milson sıfır. Redmond sıfır. Gomis sıfır. <laughs>
Biraz biraz.
Babi Silva dur. Babi Silva dur.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Babi Silva dört. Dybala iki. Hadi bu iki. altı. Souza altı. N'Golo Kante iki. Benim yerime dört. Senin yerine senin yerine altı. Tamam, ters çevir. Ters çevir.
Kaç tane veriyorum?
yedi tane.
Bir, iki. Sen sayma. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi tamam. iki, üç, sıfır. Mertens üç, Gomis sıfır. De Bruyne yedi, David Silva dört. Sergio Oliveira sıfır. Sergio Oliveira sıfır. Para. Kim arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz ve Fenerbahçelilere selam buradan. Beşiktaşlılara selam buradan. Galatasaraylılara selam buradan.